Omuz eklemi kireçlenmesi, omuzun eklem kıkırdağının giderek aşınıp zaman içerisinde kıkırdak altındaki kemiğin açığa çıkması ve bu kıkırdak altındaki kemiğin açığa çıkmasıyla ağrıların ortaya çıkması ve hareket kısıtlılığıyla karakterize bir hastalıktır. En çok şikayet ağrıdır ve hareket kısıtlılığıdır. E, fakat hastaları tedaviye getiren en çok ağrıdır tabii. Hareket kısıtlığı bazen, çünkü bu hastalar genellikle altmış yaşın üzerindeki hastalardır. Çok fazla şikayetleri olmuyorlar hareket kısıtlılığı açısından. Ağrı daha çok şikayet veriyor. E, tedavisinde de yine fizik tedavi yapılabilir. Artroskopi dediğimiz kapalı ameliyatla içeri, eklem içerisi bir temizlik şeklinde yapılabilir. Temizlemekten fayda görür hastalar. Bir de en son dönemde çok kısıtlanmış ve hareketleri çok kısıtlanmış ve ağrıları fazla olan hastalarda da omuz eklem yüzey değiştirme ameliyatı dediğimiz bir omuz protezinden e, söz konusu olabilir. Omuz proteziyle de hastalar rahatlarlar, hareketleri açılır ve ağrıları geçer.